Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz, siz bu ilişkide nerede hata yaptınız, bu ilişkiyi bu duruma getirdiniz? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyup emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Dönüşüp güzellikler olarak gelsin hayatlarınızda. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Ve ben size burada güzel mesajlar vereyim diyorum. İnşallah beni de burada rehber kılsın Rabbimden dileğim budur. Evet canlarım, bakalım siz bu ilişkide nerede hata yaptınız da bu ilişki bu duruma geldi? Hep beraber görelim. Karşılıklı hem eril hem dişil, siz kendinize göre alın lütfen. Bay ya da bayan olmanız fark etmez. Tarotta cinsiyet yoktur, enerji vardır canlarım. Bakalım gerçekten bu ilişkide hatalar neymiş? Nerede hata yaptınız? Önce bir iki iki enerji olarak, iki eril iki dişil olarak alacağım. Şunu almak istedim peki. Eril enerjilere bakalım. Ne söyleyecekler? Yani bu ilişkide nerede hata yaptınız? iki iki olarak alacağım. Şöyle eriller. Evet. Şuradan da dişil enerjiler bakalım karşılıklı olarak. Enerjiler iki iki, burası dört dört olacak. Bakalım. Neler anlatacaksınız karşılıklı birbirinize? Aynı zamanda bu ilişkide nerede hata yaptınız da bu ilişki bu hale geldi? Egoların savaşı mıydı? Sendin, bendin. Yok senin dediğin, benim dediğim. Yok o olmaz, bu olmaz dediğiniz için mi acaba bu durumdasınız? Ne dersiniz canlar? Bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek? Bakalım siz nerede hata yaptınız da bu ilişkiyi bu hale getirdiniz? Görelim. O mu, siz mi? Faktörler nedir? Etkenler nedir? Hep beraber görelim bakalım. Evet. Burası da ikisiz.
Ki o. Burası siz. Burası o. Burası siz. Burası o. Evet, hadi bakalım. Bakalım siz bu ilişkide nerede hata yapıyorsunuz da bu ilişkiyi bu duruma getirdiniz? Önce sizin enerjilerinizle başlayacağım. Hemen önce şuradan şurayı bir düzenleyeyim canlar. Şöyle çekmem lazım. Evet, hadi bakalım ne anlatacaksınız? Korku. Sevgili dişillerim korku enerjisindeler ve cesaretsizlik. Yani siz bu ilişkide sürekli kaybederim korkusu, sürekli o benden giderse ben ne yaparım enerjisine düşmeniz, onun da sizin cesaretli davranayım, davranamıyor olmanız. Yani bazen birisi sizden gittiği zaman güle güle demek, yani siz de arkanızı dönüp çekilmeniz gerekiyor. Korkulara yer vermeyin. Çok şey başarabilirsiniz. Cesaretiniz kırılıyor anlaşılan. Peki o? O da sürekli kendinden ödün vermiş. Sürekli hep birileri için bir mücadele etmiş. Bu da yanlış. Demek ki bu ilişkide bu tarz durumlara yer vermemek. Evet, sürekli bir mağdur ve tıkanık enerjiyle, yani ilişkiyi farklı bir boyuta bir türlü taşıyamamış. Peki devam edelim. Ne diyor? Bir de konuşturduk bakalım birbirinize ne söyleyeceksiniz bu ilişkide, hangi hataları? Sevgili dişil enerjiler diyor ki ben zamanında aşkımızın değerini bilemedim. Çünkü duygularımı gösteremiyordum. Ama şimdi yokluğum bana acı bir hayat dersi misali. Bazen kaybettiğin bu korku enerjisinin altına gelmesi de çok enteresan değil mi? Tam olarak belki duygularınızı gösteremeyip onun sizden gitmesine neden oldunuz. Senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu hiç beceremedim diyor sevgili eril enerjiler de. Yani o da çok gitmek istemiş ama bir türlü ikilemde kalmış sürekli. Bunu da başaramamış. Sevgili dişillerim diyor ki biz birbirimizin zıttıyız. Biz birbirimizin zıttıyız diye bu kalplerimizin aynı yolda birleşmeyeceği anlamına gelmez. Evet, birbirine çok aykırı bir çift olabiliriz ama biz başarabiliriz. Bizim kalbimiz de yolumuzda, ömrümüzde bir diyor sevgili eril enerjiler. Bunun farkında sevgili dişil enerjiler farkında olamayınca farklı reaksiyonlar göstermiş olabilir. Gelgitli ruh hallerin yüzünden beni çok yordun. Evet, gelgitli ruh halleri çok yorucudur gerçekten. Yani bu dayanılmaz bir hal alır ve artık insanı harbiden çıkmaza sokabilir. Sana kendimi ve hislerimi ifade edecek doğru kelimeleri bulamayışım, duygularımı göstermeyi bilemememden kaynaklanıyor diyor. Evet, sevgili eriller de ketum enerjilerde olduğu için, tıkanmış ve bölünmüş enerjiyle geldiği için doğru ifade yapamıyor olabilirler. Bana artık maske takıp yalan söylemeyi bırak.
Sana sürekli yalan söyleyip mask, maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum dedi. Şaka gibi. Burada gerçekten birbirine dürüst olmayan bir çiftten mi bahsediyoruz? Belki bu yalanların oluşu, diğer tarafın sürekli bu ilişkiye yalan e, şeyler söylemesi mi acaba bu ilişkiyi bu duruma getirdi? Bakalım, devam edelim. Sevgili dişil enerjilerimiz sürekli bir şeyleri birleştirip bir araya getirme enerjisindeymiş. Aslında o da kendinin farkında. Bu ilişkide en büyük faktörün kendisi olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü bir imparatoriçede bolluk bereket vardır. Oh, ve burada ikiz ruhlar vardır <laughs> diyeceğim. Evet, bir imparator ve imparatoriçe. Sevgili dişiller onunla ikiz ruh olduğunu, fakat imparatorun bu egosunun, kibrinin de onu yiyip bitirdiğini, sürekli hayal kurmak zorunda kaldığını, gelenekçi yapısıyla ailedeki işte anne, baba ve diğer bazı durumların çok baskın olduğunu ve bu durumdan dolayı bu ilişkide çok ciddi hatalar yapılmış olabilir. Ama her konuda yeniden başlamak, özellikle parasal gündemin sürekli bu ilişkide gündemde olmasından yorulmuş olan ve bu durum belki de bu ilişkiyi bu hale getirmiş. O da diyor ki onun o keskin ve net halleri beni benden alıyor. Bazen ondan korkuyorum. Ama ben her koşulda doğruyu seçtiğimi biliyorum. Rabbime güveniyorum. Şu an ona ilgi gösteremiyor. Belki de sürekli onu ötelemiş olmam bizi bu duruma getirmiş olabilir. Ama her şeyin bir gün mutlaka sonunun geleceğini de o kadar iyi biliyorum ki. Karanlıklar bir gün aydınlığa ulaşacak ama bunu bir türlü ben ilişkime aslında yansıtamadım. Evet, kendi egomun, kibrimin kurbanı oldum. Sürekli iş, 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 sürekli para, para, para diyerek bir türlü doğru lanse yapamadım. Burada gelenekçi bir tavır ve tarz vardı ya. Evet, ben gelenekçi bir yapıya sahibim. Evet, egom da kibrim de vardır. Çünkü ben güçlüyüm ve gücü severim. Ben bir aile babasıyım der burası. Peki. Evet, bu ilişkideki en büyük zarar aslında biz kendimize verdik. Ey fedakar olan, kendini bıçaklıyorsun der sevgili Rumi Kılıç Beşlisi'nde. Yani burada bu ilişkiyi bu duruma getiren faktör her iki tarafın da doğru ifade edemeyişinden kaynaklanıyor olsa gerek. Sürekli o kendinden bir şeyler vermiş, siz kendinizden bir şeyler vermişsiniz ama en baskın, baskın olan taraf burada dişil enerji. Sürekli bu ilişkiyi bir toparlama, sürekli güzel olur mu diye sürekli bekleme enerjisiyle, aynı zamanda kaybederim korkusuyla bu ilişkiyi öyle bir hale getirmişler ki artık neredeyse çıkmaza giderken bir şeylerin değişip dönüşeceğine de inançları çok fazla gözüküyor. Sevgili canlar, bakın.
E, hiçbir şeyden korkmayın ama hiçbir şeyden. Kaybeden sadece sizi kaybetmiş olacaktır. Çünkü sevgi tek kişilik değildir. Sevgi tek kişiliktir. Eğer ve sevgi emek ister ve sevgi gerçekten yürek ister. Herkes sevemez, herkes de gerçekten sevdiğini düşünüyor ama bence böyle değildir. Umarım yolunuza ışık olabilmişimdir. Birazcık da olsa ben hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. En değerli şeyin siz olduğunu sakın unutmayın. Hoşça kalın canlarım.